Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Rusya'dan flash açıklama: Türkiye istekli değil, olmayacak. Değerli izleyenler, Rusya Maliye Bakan Yardımcısı Alexey Sazonov, Türkiye ile yatırımlarla ilgili olarak vergi anlaşması müzakereleri yürütülmesinin gündemde olmadığını açıkladı. Bir soru üzerine Rusya Maliye Bakanlığı'nın Türkiye ile vergi anlaşmalarını müzakere etmeyi planlamadığını belirten Sazonov, Türkiye'nin bu konuda istekli olmadığını ifade etti. Rus bakan, Rusya'nın Türkiye'ye yaptırımlarla ilgili vergi anlaşması önerisinde bulunduğunu söylemişti. Rusya, Umman'la kısa süre önce çifte vergilendirmeyi ve vergi kaçakçılığını önlemeye yönelik anlaşmaya varmıştı. Rusya Maliye Bakanlığı geçen senenin sonunda yaptığı açıklamada, Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye ve Malezya ile vergi anlaşmalarını hazırlandığını duyurmuştu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.